Bunu izlemiştik ya. İzlemiş. Çok iyi video ama. Perfect. Bir daha izleyelim abi. İki dakika sonuçta. <laughs> Aa nereye gitti ulti? Biliyorum biliyorum. Kerattı ya. Seyri ananı sikerim. Orospu çocuğu sus.
Very interesting personality.
Amına koyduğum atıldın lan. Zaten o zaten on vuruyorsun amına koyayım. Ay! Oy! Ne diyorsun lan sen, helal olsun lan. Amına koyayım pantolonla sikti, pantolonla.
Kes sesini amına koydum salağa.
Mutlu oldum açıkçası.
<laughs> Kolpaçino ya kardeşim.
Yani genelde sakinim.
on iki ay taksit üç bin altı yüz lira.
Sikeceğim monitörünü, sus artık. Drone atayım mı? Amına koy.
Ok at at amına koydum ok. Batu bu arada, Batu bu. Ben değilim.
Kaybetsek bile motiveydik. Hiçbir zaman oyundan düşmedik. Sürekli artı motive olarak devam ettik.
Batu aratıyor mu? Tamam aratıyormuş. Kero'yu al konuşarak oyna istiyorsan. Kero burada mı ki? Oynayacaksa gelsin kanka. Çok sessiz oluyor evet bu arada. Kero oynayacaksın mı? Ona göre Batu çıkacak. Konuşamıyor ya kanka. Yalnız kalıyorum şeyde maçta. Yatacakmış kanka o. Berke oynar belki ya. Berke oynamak istiyorsa. Bu arada bence ne yapalım biliyor musun Batu? Duyuyor musun beni Batu? Batu. Girek bir tane diyor. Tamam gel. Kanka mesela gece sen benle başla ilk başta, sonra Berke oynayacak oynasın mesela. Çünkü on ikiden sonra zaten konuşamıyorsun kanka. Anladın mı? Tamam gel Kero. Canım sıkılıyor kanka biliyor musun? Tek başına olunca sıkıcı oluyor. Kimse konuşmuyor. Bu arada Batu kendisi dedi yani. Kero'yu al istiyorsan konuşarak oyna dedi yani. Ben Batu'ya çıktım dedim, haberiniz olsun. Şarkıyı dinleyecektin falan filan. Dur şu bitmedi bitsin.
Ve kazandık, iyiydi.
Merhaba, ben
Aa, duvar deliyorum lan amına koyduklarım. Oğlum bana niye ulti atıyorsun?
B D A P sola.
<laughs> Atayım chat'e linki. Güzel, çok güzel video. Güzelden öte çok güzel.